Herkese merhaba. Yine Y K S düzeyinde güzel bir köklü sayı sorusuyla karşınıza geldim. Siz tabii ki videoyu durdurup biraz kendi başınıza uğraşın. Şimdi diyor ki n büyüktür beş tam sayıları için n eksi beşin karekökü artı n artı yirmi ikinin karekökü ifadesini tam sayı yapan n değerlerin toplamı kaçtır? Şimdi bakın ben burada karekök n eksi beş artı karekök n artı yirmi ikinin bir tam sayı eşit olmasını istiyorum. Burada ikisi aynı anda zaten sıfır olamayacaklar ki zaten n'ler beşten daha büyüktür diyor. Ve arkadaşlar ikisi de ayrı ayrı pozitif tam sayılar eşit olacaklarından ben burada bir a pozitif tam sayısına eşit olacaklarını söylüyorum. Şimdi tamam, ikinizin toplamı bir tam sayı yapıyor. Peki ayrı ayrı tam sayı olmak zorunda mısınız? Yani bu da bir tam sayı, bu da bir tam sayı olmak zorunda mıdır? Gelin hızlıca inceleyelim. Bakın ben burada arkadaşlar diyelim ki karekök n eksi beşin x kök y olduğunu biliyorum. İşte n artı yirmi ikinin karekökünün de diyelim ki t kök z olduğunu biliyorum. Burada eğer y ile z birbirine eşitse ben bunları topladığım zaman ne elde edeceğim? Bakın x artı t çarpı karekök y elde edeceğim. Burada y ve z sonuna kadar parçalanmış olsun. Yani y ve z arkadaşlar bir şeyin karesi olmayan sayılar. Ve aynı zamanda içindeki kareler de dışarıya aktarılsın. Mesela y dediğim şey on iki olamaz. Çünkü ben onu hani iki kök üç şeklinde ayırabilirim. Yani içerideki kısım arkadaşlar parçalanamayan son kısım. Şimdi tamam, güzel. Peki x artı y çarpı karekök y dediğim ifade bir tam sayı olabilir mi? Olamaz. Çünkü ben burada aslında bir rasyonel sayıyla bir irrasyonel sayıyı çarpıyorum ve karşılığında bir tam sayı elde edemem. Çünkü neden? Bakın şuradaki kısmı gönderin buraya. Rasyonel sayı dediğim şey, irrasyonel sayı dediğim şey bir tam sayı bölü bir tam sayı olmuş olurdu. Dolayısıyla da arkadaşlar bir çelişki olmuş olurdu. Yani burada y z'ye eşit olamaz. Peki y z'ye eşit olmadığında böyle bir şey gerçekleşebilir mi? Yani mesela x artı kök y, e, x kök y ile ben t artı t kök z'yi topluyorum. Burada y ve z birbirlerine eşit değiller. Bakın bu durumda eğer burası a tam sayısına eşitse iki tarafın karesini aldığınız zaman x kare y artı t kare z artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katından iki x t karekök y z gelirdi ve burası a kare olurdu. Bakın tam sayı, tam sayı ama burası rasyonel bile değil. Dolayısıyla bu durumda yine olamıyor. Peki bunlardan biri tam sayı olsa diğeri olmasa, yani bunlardan biri a olsa mesela, diğeri de x kök y gibi bir şey olsa, e yine arkadaşlar ben buranın karesini aldığım zaman, hadi şuraya a değil de buradaki a ile karışmasın t diyelim. Bakın siz buranın karesini aldığınız zaman yine aslında şunu göreceksiniz. E, t kare artı x kareye artı birinci ile ikincinin çarpımından iki x t karekök y a kare olurdu. E burası tam sayı, burası tam sayı, burası tam sayı olamayacak. Dolayısıyla gördüğünüz gibi hiçbir durumda sağlamıyor. Yani hem n eksi beşin karekökü hem de n artı yirmi ikinin karekökü tam sayı olmak zorunda. O zaman diyeceğim ki hemen şurayı da silelim.
Bakın arkadaşlar, eğer n eksi beşin karekökü tam sayıysa n eksi beş dediğim şey hadi b kare eşit olsun. Burada n artı yirmi iki dediğim şey de c kare eşit olsun ki dışarıya b ve c olarak çıksınlar. E ne yapacağım bu durumda? Tabii ki birbirlerinden çıkartaraktan n'den kurtulacağım. Yani yirmi yedi dediğim şey c kare eksi b kare olacak. Bu durumda burası da c eksi b çarpı c artı b olarak ayrılacak. Şimdi bakın, burada c eksi b ve c artı b ayrı ayrı tam sayılar. Durumlarım nelerdir? yirmi yediye bölünmesini sağlayacak. bire yirmi yedi değil mi? üçe dokuz. Peki dokuza üç olabilir mi? dokuza üç olmasının bizim durumumuzda bir önemi olmazdı şundan dolayı. Şimdi c eksi b ve c artı b dokuza üç ise de üçe dokuz ise da siz bunları alt alta topladığınız zaman şunu göreceksiniz. iki c her türlü on iki gelecek. C de buradan altı gelecek zaten, değil mi? Dolayısıyla yerine yazdığınız zaman zaten bir tane n değeri gelecek. Dolayısıyla burada arkadaşlar C'nin her türlü altı olacağını bildiğimden şu diğer durumlara bakmama gerek yok. Zaten negatif durumlara da bakmama gerek yok. Çünkü C negatif de olsa pozitif de olsa her türlü aynı n değeri gelecek. Karesi aynı olacağı için. Şimdi burada C eksi B bir, C artı B yirmi sekiz iken alt alta toplarsanız iki C yirmi sekiz, yani C on dört, burada B de on üç gelir. Şuradaki durumda alt alta toplarsanız C altı, B de üç gelir. Şimdi burada ikisine de bakabiliriz. Mesela C on dört B on üç iken arkadaşlar n ne oluyor diye bakarsak. Mesela yukarıdakine bakalım hadi. N artı yirmi iki dediğim şey yüz doksan altı. N dediğim şey de yüz yetmiş dört oldu. Güzel. İlk n değerimizi aldık bile. Hemen ikincisine geliyorum. C altı B üç ise bu durumda da n artı yirmi ikiye bakıyorum tekrardan otuz altı olur. Yani arkadaşlar n dediğim şey de on dört olmuş olurdu. Onu da yine üzerine karalıyorum. Bakın iki tane n değeri bulduk. Soru neyi soruyor? N değerlerin toplamı nedir diye soruyor. yüz yetmiş dört artı on dörtten cevabın yüz seksen sekiz olduğunu gördük. Şimdi S almak isteyenler için tabii ki bir ekranı küçülteceğim. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Bilerekten hızlı anlatıyorum. Zamanınızı almak istemiyorum. Ama size gerekli olan tüm bilgileri de bir yandan verdim. Başka güzel sorularda ve konu anlatımlarında görüşmek üzere.